Bugün yirmi Kasım, Dünya Çocuk Hakları Günü. yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bütün dünyadaki çocukların karşı karşıya kaldıkları hak ihlallerine dikkat çekmek amacıyla Dünya Çocuk Hakları Sözleşmesi benimsendi. Ayrım gözetmeme, katılım hakkı, çocuğun yüksek yararı, yaşama gelişme hakkı temel ilkeleri baz alınarak benimsenen bu sözleşmenin gerekleri yazık ki tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de tam anlamıyla yerine getirilememektedir. Çocuklar bedensel ve fiziksel olarak sömürülmeye devam etmektedir. Ülkemizde zaten kadın ve çocuk politikalarıyla ilgili olarak uygulamaları yeterince yerine getirmeyen hükümetin ekonomik politikalardaki hataları nedeniyle de çocuklarımız beslenme, barınma, güvenlik, sağlık ve sosyal yaşam gibi haklarını gün be gün kaybetmektedirler. Zafer Partisi olarak hedefimiz ailelerin çocuklarının geleceklerinden endişe etmeyecekleri, evlatlarımızın da çocukluklarını güvenle, keyifle yaşayacakları bir Türkiye'dir. Geleceğimizi emanet edeceğimiz yarınımızın büyükleri sevgili çocuklarımız. Gününüz kutlu olsun.